yirmi üç yaşındaki İbrahim Canmaya ve yirmi beş yaşındaki arkadaşı Harun Özyer günlerdir kayıplardı. İhbar üzerine harekete geçen ekipler her yerde onları arıyordu. Üç gün sonra gençlerden birine ait araç bulundu bulunmasına da tamamen yanmış haldeydi efendim. Bölgedeki aramalar devam etti ve ikisinin de bir fıstık bahçesine gömülü cesetleri bulundu maalesef.
Yanmış halde bulunan otomobil korkunç cinayetleri ortaya çıkardı. İki arkadaş küle dönen aracın yanındaki fıstık bahçesinde gömülü halde bulundu. Karkamış'ta kuaförlük yapan yirmi üç yaşındaki İbrahim Canmaya ve yirmi beş yaşındaki arkadaşı Harun Özyer'den kimse haber alamıyordu. Gürçay Mahallesi kırsalında akşam saatlerinde tarlada çalışan köylüler bölgede yanmış bir otomobil görünce jandarmaya haber verdi. Yanan otomobilin üç gün önce kayıp ihbarında bulunulan gençlerden birine ait olduğu tespit edildi. Ekipler çevrede yaptıkları aramada yanan otomobilin yakınındaki bir fıstık bahçesinde açılan çukurda İbrahim Canmaya ve Harun Özyer'in cansız bedenlerini buldu. İlk belirlemelere göre iki gencin başına da sert bir cisimle vurulmuştu. Cansız bedenleri yapılan incelemenin ardından adli tıp morguna kaldırıldı. Yapılan otopsi işlemlerinin ardından Canmaya ve Özyer'in cenazeleri toprağa verilmek üzere ailelerine teslim edildi. Olayla ilgili soruşturma başlatan jandarma ekipleri üç şüpheliyi gözaltına aldı.
Sayın